Hepinize merhaba. Video kanalıma hoş geldiniz. Artık ben de böyle diyeceğim ya. Doğru diyor böyle. Şimdi size çok e, böyle e, kanalın ismi Çılgın Oyuncu mu falan. Onu göstereceğim. Çılgın Oyuncu muydu falan ismi. Nerede o? Ha arkadaşlar.
Çekeceğim. İlk videolarıma bakarsanız orada görürsünüz Akif Lemon Sandbox.
Evet arkadaşlar, ben bunun Melon Sandbox videolarında daha bu mod yüklememişken. Bu arada bu video izliyorsan sen de like at ya, aboneyim sana. Bakayım, evet aboneymiş. Evet. Şimdi bu e, eskiden bende mod olmadığı için bunların bağlarını e, hep bakıyordum nasıl yapıyorlar diye. Hep bundan böyle şeyler yaptım. Nasıl yapıyor falan bu. Ben de hep bundan bak. Demeden player falan mı var? Hmm. Ondan ama falan. Çok kişi aboneyim işte. Doruk Avcı. Doruk Avcı. Ne yapıyorsun be? Evet, Doruk Avcı bir yıldır video çekmiyor bak. Arkadaşlar şunun Allah şunun bir videosu çok komikti. Şu üstüne de bunu. Neyse şimdi bunları geçelim. Geliyoruz Melon Sandbox'a. Daha demin e, bir tane biri vardı ya arkadaşlar, Melon Melon a, çılgın oyuncu. Çılgın oyuncu Melon e, Playmods'la şey yapıyordu ya. Evet, bende de artık o var. Ben artık anladım. Playmods nokta net. Böyle istediğim modu yükledim. Şimdi yeni diyelim. Oha ama. Bunu yükleyebiliyoruz. Üçlü Game modu mu? Oo, bunu da bir ara yükle, yükleriz. Arkadaşlar bu arada bunlar böyle bitti mi? Oyuna girmem lazım. Yoksa hiçbir çıkmıyor. Hiçbiri olmuyor. Şimdi karakterlerimizin hepsini göstereceğiz. Yanlış şeydi. Küçük titan kulak ben. Ha, ezik titan. Burada ezik arkadaşlar. Ezik olması beni şu an hiç iyi ne? Nerede be? Hı. Kapış. Kapış ne demek diyor? O kadar biliyorum. Evet. Abi burada benim videolarımı nereye izliyorsunuz ki? Süs diye mi koydum? Ha, çok kişi söylüyor bunu. Hadi bir düşünün bakalım. Ben o videoları süs diye mi koydum? Bir girin bakalım süs diye mi koydum? Evet.
Upgraded zaten ben. Yeah, bu ezik. Tam daha demin ki ezik. İşte kralı. Kralı. Arkadaşlar burada ben bunda çekirdeğine basıp şu şekilde alev yapmıyorum. Ee, kafasına basıp böyle ışık atmıyorum. Direkt şurada şeyler var ya bak. Şu en üstteki e, kırmızı ışık atıyor. Şu e, alttaki de alttakini atayım. Allah bir dakika alttakini atayım. Alttaki de çekirdek atıyor. Şimdi bak. Şimdi üsttekini açalım bir. Üstteki de ışık atıyor. Kendim yaptığım Gmail tuvalet. E ben böyle yazdım. Ben eskiden tuvalet yazıyordum. Tuvalet yazmayı bilmiyorum. Neyse. Burada bir tane Titan Drillman'imiz var. Bir de ağzı açılıp duruyor. Burada ne var? Titan kamera. Adamın tek kol olmasına rağmen testereyle dolaşıyor. Adama bak be. Yandım ben yandım. Bunun çekiçli hali ve silahlı hali. Evet, böyle silah vuruyor. Şimdi Titan Speakerman'ı göstereceğim. Ama bunların hiçbirisinin jetpack çalışmıyor. Sadece Titan Team'i. Bırakmıyor ki. Ulan. Ee, bilim adamı tuvalet. Bunun ikincisini çıkaracağım. Şurası bozulmuş. Biraz lazere gitmiş. Zaten aşağıya gitmiş. Böyle tutma şeyi zaten o yoktu. Onu eklememişler. Işık at oğlum. Işık ışık. Işık at diyor. Ya hapör değil ha ışık. Kendin at. Ben eskiden böyle işini atarak yapıyordum böyle. Sanki e, lazeri daha çok gerçekçi atıyormuş gibi yapardım.
Burada Clockman var. Ne? <laughs> Kameraman. Dikbar bakışların nimet nimet. Aklımı aldın sen, ver yerine olur. Hayırdır oğlum Dream Woman. Aa, dayak yiyorum Dream Woman'da. Aa! Anneni. Daha bu bıçağım düştü. Dream Woman nerede? Diyor böyle. La yazık ya, şaka yaptım, hiç yazık değil. Ben Dream Man'ları sevmiyorum. İhanet ettiler. Bize. Ama kardeş kardeş ihanet mi ederler? Plunger'ı göstermedim olmaz. Arka bu bizim pompacı mülayim. Kendini böyle yumruklamayı seven biridir. Hem de çok sever. Evet, şimdi senin pompanı alalım biz. İzin verdiğin için sağ ol. Şimdi bak buradan bir pompa geliyor böyle. Sinir kim diyerek tipine yapışır. Şimdi pompayı şu şekilde enable yapıyoruz. Setlerden ne şekilde çeviriyoruz. Uuu. Ya şu pompayı neden aldınız yüzümden? Çıkarıyorum şu pompayı ben ya. Çıkarayım lan. Hadi çıkarayım lan. Komiklik olmasın. Heh. Çıkarayım şu pompayı be. Harbiden mal mısınız? Gülmez. Drill Woman. Şimdi ağzına vurmaya geliyorum. Lii. Sen kimin ağzına vurmaya gidiyorsun lan? Matkaplarımın tadına bakmak istersin değil mi? Bir daha gelme lan buraya. Seni pis. Gelecek misin yoksa ben mi seni geberteyim? Hmm. Bence ben geberteyim. Daha iyi olmaz mı? Allah'ım. Bu arada komiklik olsun diyorum. Böyle bir video çekmek istedim. Şimdi.
Göz bak bakışların nimet nimet. Kim bilir bak. Bakışların nimetimiz. Tabii ben bunu dedim. Ne? Ha gelmemiş, pardon pardon. Çılgın oyuncu. La çılgın oyuncu istiyorum ben. Çılgın oyuncu adamdır oğlum. Li bu modda bende de vardı ama şimdi yok. Li. Au. Keşke bende de olsun. İsterseniz alırım. Ha, bir e, Skibidi yirmi melon izleyeceğiz hadi.
Öf. Abi zaten Skibidi tuvaletlerin bu yerine bir ordu göndermemiş miydik? Biz bir grup göndermiştik.
Yok göndermemiştik.
Evet ama o, o grup ölmüş. O yüzden o yüzden şimdi bir daha bizi yolladılar. O ne lan?
Allah astırır öyle.
Ulan burada garip bir şeyler dönüyor ama çözemedim. Dom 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 yes yes. Kanka ellerini kavuştur. Hı? Aa. Şibidi dom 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 yes yes. Şibidi di şibidi w di.
Şibidi W düm düm.
Hı.
Ol.
Arkadaşım yeter artık. Şu tuval- tuvaletin sifonu çektikten sonra altına düşmeyin ya. Dom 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 yes yes.
Yok ya, bence lazer kötü olmuş.
D D Lan bu kim? Ben atlayacağım buna. Lan or- oraya nasıl atlayacağım lan? Şıbırı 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 şıbırı. Ananı. Lan gelme gelme. Dom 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 yes. Allah'ım sen bana yardım et. Ee, hani gelmedi.
Evet bu şekilde bitti. Hadi görüşürüz, bay bay canlarım. Canlarım. Sizleri seviyorum abi. Ne olur like atmayı unutmayın. Harbiden like at canım. Ayıp ediyorsun. Hem de çok ayıp ediyorsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.